Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kazançlılıklarını geçen seneye göre arttırmış, aynı zamanda temel oranları itibariyle de fırsat şirketleri tek tek anlatacağım. Bu şirketler güzide arkadaşlar. Böyle sağda solda duyduğunuz temel verileri güçlü olmayan, bak daha güzel kazançlar elde edecek, bu şirket uçacak, kaçacak, kazançlarını arttıracak yaklaşımlarıyla hikayelere yatırım yapar veya kısa vadede hemen bir şeyler kazanayım yaklaşımıyla istikrarlı bir kazancı da olmaz, hatta zarara da uğrayabilir. Ponzi sistemlerini hep burada anlatıyoruz. Böyle kademeli artar. Böyle bütün kademeyi alamazsınız. Ama düşerken hep size kademeli alım yaptırarak maalesef sermayenizi eritirler. Borsanın tuzağı budur. Birçok sistemin kurulabilecek bir durum bu Ponzi sistemleri. Sizler uyanık olarak bir 10 yıllık yatırım planlaması yaparak çok yüksek kazançları borsayla sağlayabilirsiniz. Borsadan uzak kalınmaması lazım. Borsaya sadece nasıl bir yaklaşımda yer almanız gerektiğini öğrenmeniz çok çok önemli. Ben bu videoda sizlere güzide şirketleri bir anlatacağım. Düşüşlerle beraber bu şirketler çok ciddi sivrildi. Bu şirketlerin ara ara rallilerini zaten birlikte tekrar pozitif dönemde takip edeceğiz. Lafı fazla da uzatmak istemiyorum. Asıl konumuza şöyle gelelim. PEG rasyosu neydi? Hemen ondan biraz bahsetmek istiyorum. Şirketin fiyat bölü kazancı, yatırmış olduğun miktarı şirket kendisi ne kadar sürede kazandığı değer neydi? Fiyat bölü kazanç seviyesi. Bunun bir 10 bandı içerisinde olmasını isteriz. 10 yılda şirket kendisi zaten kazanıyor olsun. Bu çok çok yüksek seviyeler. Yani yatırmış olduğunuz miktar 10 yılda amorti edilebileceği bir yatırım aracı zaten pek yoktur aslında ama borsa size bunu birçok şirkette sunmakta. Bir de bunun üzerine hani bu 10 seviyesi örneğin şirkette geçen sene ne kadar kazançlılıklarını arttırmış, buna da o bölümü yazıyoruz. Mesela %50 kazançlılıklarını arttırdığını varsaydığımızda bu sefer otomatikman 0,20 değeri ortaya çıkar ki PEG rasyosunda 1'in altı iyi olarak değerlendirilir ve güzel bir seviye olmuş olur. Hem fiyat bölü kazancı güzel, hem geçen seneye göre kazançlılığı iyi bir şirketi yakalamak kıymetli. Peki PEG rasyosuna göre sıraladığımda tabii ki temel verileri de güzel olacak. Fiyat bölü kazanç, piyasa defter, firma değeri bölü FAVÖK, yıllık FAVÖK artış hızı, cari oran, kısa vadeli borcunu rahat ödeyebilen bir şirket olmalı. Fiili dolaşımı, halka açıklığı böyle 50'nin üzerinde olmasın. Piyasada lot böyle elden ele dolaşır. Güçlü patron yapısı yok. Onu istemiyoruz. Ben bunu daha yüksekte tutuyorum aslında analizlerde. 70 benim için kritik bir bölge oluşturmakta. Burada 50'nin de altında tuttum. Ve yıllık satışlarının da yine artmasını istediğim şirketler içerisinden analiz. Olabildiğince seçici arkadaşlar ve burada ilk çıkan şirket PEG rasyosunda bakın 0,00 yazıyor artık. Yani burada iş girişim geçen seneye göre %3500 kazançlılıkta artış var. Haliyle PEG rasyosu inanılmaz aşağıya geldi. Niye? FK 25, kazançlılık %3500. Bu seviyeye de bölünce bu sefer PEG rasyosu inanılmaz zaten sıfır olmuş durumda. Bu şirket uzun vade için bu kazançlılıklarla fırsat sunmakta. Hemen şöyle çok da uzun anlatmayacağım. Çok fazla şirket var. Fiyatı 34 liradan 22 liralara gelmiş durumda. Piyasa defter ortalaması bir dönem 2,5 iken şu anda 1,64 olduğunu görüyoruz. Daha düşük seviyeler de varmış ama şirket kazançlı döneminde ilgide olacaktır. Güzel bir düşüş yaşandı. Tekrar rally için 25 liraların üstü gerekiyor. Şu anda teknik tabii ki negatif. Bunu belirtelim. Güçlü destek seviyesi ise 17 lira 80 kuruş EMA 377 seviyesi. Hemen bir diğer şirkete geçmek istiyorum. Bir diğer şirket Kayseri Şeker Fabrikaları. Çok kez anlatımını gerçekleştirdik aslında. Bakın net karı geçen sene göre %280 artmış. FK'ya baktığım zaman 4,5 yılı görmekteyiz. Firma değeri bölü FAVÖK güzel. Piyasa defter ortalaması 1,57. Gıdada arkadaşlar 3,22. Bu şirket sektörüne göre çok ucuz bir şirket. Fiili dolaşım oranı %17 ile halka açıklığı çok düşük. Kıymetli bir şirket. Yani cari oranı da güzel, 1,5. Kayseri'nin de hemen şöyle tekniğine birlikte bakalım. Çok sert bir düşüş. 56 liralardan 33 lira 80 kuruş. Rally seviyeleri 40 liraların üstüne tekrar atması lazım erken. Şu anda negatif bir dönem. Sadece hani burada geçmişinde destek olmuş bir seviye bu 33 liralar. Bunun tekrar bir üzerine atmış biraz. Bunu görüyoruz ama teknik tabii ki negatif durumda. Hemen bir diğer şirkete geçeceğim. Gayrimenkulleri atlıyorum. Birçok şirket çıkıyor zaten. Gayrimenkullerin birçoğunda fırsat zaten görüyorum. Çok beklettiler. Evet, Invesco Holding'i görmekteyiz. Invesco'ya da şöyle bakalım. Fiyat bölü kazancı 6 yıl değil ama geçen sene göre kazançlılıklarını %430 arttırmış bir şirket. Cari oranına baktığımda 71 kat, yani kısa vadeli borcu zaten yok, görüyorsunuz. Kısa vadeli borç %0 yazıyor. Çok güzel veriler. Satış arttırmış gördüğünüz gibi. Katılım endeksinde de yer alıyor. Halka açıklığı %19. Kıymetli bir temel veri durumu var. 400 liralardan 262 lira fiyatı. Teknik tamamen bozmuş durumda. Bakın bulutun altı, bulutun üstü ralliyi görüyorsunuz. Altına daha yeni attı. Buradaki süreç öyle kolay kolay hemen üstüne atayım devam edeyim şeklinde de olmaz. Şu an negatif dönem. Tekrar toparlaması için yolu var. Böyle ralliler için bakın nerelerden, 40 liralardan 400 liraya 10 katı bulut üstü vermiş, çok güzel. Tekrar rally takibi için bulutun üstünü sabırlı beklemek lazım. Ya da burada 200 lirada EMA 377 desteği var. Bu şirket için güzel bir fırsat destek seviyesi. Dibin dibi olabilir, zirvenin zirvesi olabilir. Sadece hani kademeli alayım, uzun vade için düşüşü fırsat olarak görüyorum yaklaşımında güçlü bir destek seviyesi olarak görülüyor. 200 lira EMA 377'ye tekabül etmekte. Evet, devam ediyorum. Uzun bir video olacak. Umarım sıkılmazsınız. Bu videoyu eşinize dostunuza paylaşın ki arkadaşlar. Ya kıymetli şirketleri, temel verileri kıymetli şirketlerinin farkında olmak önemli. Sabırlı olmak önemli. Bakın fiyat bölü kazancı 5 yıl Pegasus'un.
Geçen seneye göre artış %207, net karını arttırmış durumda. Ciddi bir artış söz konusu. 3 milyar kazanmıyorken 9 milyar kazanır bir pozisyona gelmiş Pegasus. Cari oranına bakıyoruz. 1,26 güzel. Katılım endeksinde de yer alıyor. Güzide bir şirket. Hemen tekniğine de bakalım. Çok sert bir düşüş var. 980 liradan 650 liralara. Bu düşüşler işte uzun vadede Pegasus için fırsatı oluşturur. Bakın bir dönem 3,5 katıymış piyasa defter ortalaması, 1,87'lere geldi. Yarı yarıya düştü. Şirket harıl harıl öz sermaye büyütüyor. Bakın öz sermaye büyüme durumunu görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde büyüyen bir şirket. Güçlü destek seviyesi 550 lirada EMA 377 görüyoruz. Rally takibi için ise 730 liraların üzerine bir atması lazım ki tekrar rallileri şöyle ralliler hani takip etmek için süreç çok çok erken, bunu belirtelim. Bakın ne kadar güzel bir rally. Evet, devam ediyorum. Bir diğer şirkete bakalım. Turex. Turex de yine turizm şirketi olarak kıymetli, birçok turizm şirketinde bu dönemde fırsat olduğunu belirtelim. Geçen sene göre %1000'e yakın artmış kazançlılıkları. FK'sı 10,45 güzel sayılır. Piyasa defter ortalaması 4,96. Bu sektörün kendisi genelde primli. Bakın 4,18 servis, turizm 3,88. Turex'in de şöyle hemen tekniğine bakalım. Burada EMA 55 ve EMA 144'ün altına atmış. Güçlü destek 25 lira. Zaten çok yakın bir seviye. Turex için güçlü destek seviyesine yakın bir durum yer aldığını belirtmiş olalım. Bir dönem piyasa defter ortalaması 5 küsür katlara gitmiş. Şu anda güzel bir erime var aslında geçmişine de göre. Evet, devam ediyorum. Bir diğer şirkete bakalım. Doğuş Otomotiv. Doğuş Otomotiv'de fiyat bölü kazanç 3 yıl. Yatırmış olduğunuz miktarı ben kendim 3 yılda kazanıyorum diyor şirket. Bakıyorsunuz geçen seneye göre de %180 kazançlılıklarda artış var. 5,5 milyar kazanıyorken 15 milyar kazanıyor bu şirket. Çok hızlı kazançlılıklarını da büyütüyor. Bu da PEG rasyosunu çok güzel hale getirmiş durumda. Cari oranına bakıyorum 1,81 ile çok rahat kısa vadeli borcunu ödeyebiliyor. Halka açıklığı %34 ile oldukça güzel. Kaldı ki ne ralliler verdi Doğuş Otomotiv. Buna rağmen hala cazip pozisyonda kalabilmek büyük marifet arkadaşlar. İşte böyle kağıtlar seçebildiğinizde gönül rahatlığıyla uzun vadede hem şirketiniz büyüyor, hem kazancınız büyüyor, hem temettüsünü veriyor. Güzide bir şirket Doğuş Otomotiv. Bunu belirtelim. Tekrar bulutun üstüne atmasına bir şey kalmamış. Şu anda altında. EMA 144'ten destek almış. Tekrar rally takibi için hiçbir şey kalmadı. Bakın burayı kıramayıp desteğini aldı. Belki kıracak. Şu anda çok az kalmış durumda rallisine tekrar Doğuş Otomotiv'in. Evet, bir diğer şirkete geçelim. İş Yatırım Menkul'de de geçen sene göre kazanç %253 artmış. 2 milyardan 7 milyarlara çok ciddi bir artış var. FK 5 yıl güzel bir seviye. Fiili dolaşım oranı %29 gayet güzel. Cari oranı 1,44 borcunu da ödeyebiliyor. Pay geri alım süreci başlattı. Daha pay geri alımını yapmadı ama bir en azından başlama durumu da var. Haber anlamında, kapa bildirim anlamında.
Hemen şöyle bakalım iş yatırıma da ciddi bir düşüş. EMA 144'ten yine toparlamaya çalışan bir durum ama yine bulutun üstüne atması için 37 liraların üzeri gerekmekte. Şu anda süreç negatif durumda iş yatırım için. Hemen bir diğer şirkete geçiyorum. Gayrimenkulü atladım. Yunsa'ya bakalım. Yunsa'da geçen seneye göre %130 kazançlılıkta artış var. 183 milyondan 422 milyona artış gelmiş. Fiyat bölü kazanç 7,5 yıl. Halka açıklık %42. Cari oranına bakıyorum 1,75 ödeyebiliyor. Yeni iş ilişkileri çok küçük, biraz da ihale almış %10. Geçen senenin satışlarına göre ihalesi de var. Güzel. Hemen şöyle bakalım Yunsa'nın durumuna. Tabii teknik negatif 99 liralardan 72 lira 80 kuruşta. Rally için 82 liraların üzeri lazım. Şu anda süreç daha negatif. Piyasa defter ortalaması bir ara 4,5 katı görmüş. Şu anda 2,91 güzel bir piyasa defter ortalamasında erime mevcut. Afyon Çimento'ya bakalım. Geçen sene göre %124 satışlarda, özür dilerim, kazançta artış var. Fiyat bölü kazanç 9 yıl. Cari oranı 2,75, kısa vadeli borcunu çok rahat ödeyebilen pozisyonda. Afyon Çimento. Hemen şöyle tekniğine de bakalım. Sert bir düşüş var 18 liralardan 11 liralara. İşte bu düşüşler uzun vade için fırsat oluşturuyor arkadaşlar. EMA 377'si 9,5 lirada. Çok daha aşağı bir yerde değil. Bunu da görüyoruz. Rally için süreç daha çok erken. Tombul bir bulut var. Şu anda negatif ve güçlü desteğine yakın pozisyonda yer alıyor. Afyon Çimento. Hemen devam ediyorum. Bir diğer şirket Anadolu Efes. Anadolu Efes'te geçen seneye göre kazanç %137 artmış. 3 küsür milyardan 8 milyarlara çıktığını görüyoruz. Fiyat bölü kazanç 10 yıl. Güzel seviye. Halka açıklığı %32. Yine gayet güzel bir durum var. Cari oranı 1,23'müş Anadolu Efes'in. Hemen şöyle bakalım tekniğine. Teknik tamamen pozitif durumda. Rallisi devam ediyor. Burada rallisi devam eden herhalde tek şirket Anadolu Efes görülüyor. EMA 55'in Ichimoku bulutunun üstü süreçler pozitif trendlerdir. Yolunda devam ediyor Anadolu Efes. Evet, bir diğer şirkete bakıyorum. Akçansa Çimento geçen sene göre %147 artmış. 1 milyarlardan 3 milyarlara yaklaşmış kazançlılık. Fiyat bölü kazanç 8,5 yıl. Firma değeri bölü FAVÖK de 8, gayet güzel. Halka açıklığı düşük %20. Akçansa'nın temel verileri de güzel. Cari oranı 1,51. Bakalım şöyle hemen tekniğine. Şu an tabii ki negatif. Bulutun üstüne atması için 155 liranın üstü lazım. Yani EMA 377 desteği de çok aşağılarda. Kritik. Tekrar rally görmeden yani kademeli alım içinde zorlu bir yerde. Şurada makas aralığı çok açık çünkü. Bu uyarıda bulunmuş olalım.
Devam ediyoruz. Tümosan Motor geçen sene göre %126 arttırmış kazançlılığını. 421'den 1 milyarlara yaklaşmış. Fiyat bölü kazanç 8 yıl. Firma değeri bölü FAVÖK 6 çok güzel bir seviye. 4.14 bandı içerisinde 6 çok çok iyi bir seviye. Cari oran 1,53. Şu kısa vadeli borcunu %53 rahat ödüyor. Halka açıklığı düşük %28. Tümosan zaten beğeniyorum. Çok da fazla videosunu da yayınladık. Sert düşüş arkadaşlar. Şu rallisini falan takip etmiştik. Önemli bir düşüş var. EMA 377'ye zaten çok yaklaşmış. 70 liraya bir dönem 75 liraya gelmiş. Tekrar rally için 97 liraların üzeri lazım. Burada EMA 377 yani 71 lira EMA 377 güçlü destek seviyesi Tümosan için. Evet, devam ediyorum. Bir diğer şirkete bakalım. Ünlü Yatırım. Ünlü Yatırım'da geçen sene göre %106 arttırmış kazançlılığını. Fiyat bölü kazanç 6 yıl gayet güzel. Halka açıklığı %32. Cari oranı 1,79 yine güzel. Pay geri alım süreci devam ediyor şirketin. Bu durumda gayet güzel. Geri alımı fiili dolaşım oranının etkisi 1,53'müş ki Aralık'ta bakın çok yeni alımları da var şirketin. Kendi alım ortalaması bile 16 lira 82 kuruş. Şirket yani kendi ortalaması bile şu anki fiyattan daha yukarı kalmış durumda. İşte bunlar uzun vade için güzel görüntüler. Ünlü Yatırım'daki 25 lira 70 kuruştan 15 lira 80 kuruşa 10 lira arada düşüş var arkadaşlar işte. Bu düşüş bazıları tüh olur, bazıları için fırsat olur işte. Borsa böyle bir şey. Rally için 19,5 liraların üstü lazım çok uzun süre. Bura karışık geçebilir. Burada EMA 377'si için 12 lira 70 kuruş fırsatı da gelirse bakın bir kere gelmiş böyle bir rally vermiş. Buralar kritik. 6 olabiliyor mu? Kademeli fırsattır. Gelir yani. Burası destek dediğim husus uzun vadede kademeli fırsat anlamında anlayınız. Yoksa böyle saatlik mumlarda stop loss olayı değil burada anlatılanlar. Evet, bir diğer şirket Doğan Şirketler Grubu malum büyük ralliler verdi. Hala güçlü yoluna devam ediyor. Net karı geçen sene göre %84 artmış. 4 milyardan 7,5 milyara doğru artış var. Fiyat bölü kazanç 3 yıl. Firma değeri bölü FAVÖK 4.14 bandını ararız 2. Yani inanılmaz yüksek FAVÖK var şirkette. Yani esas faaliyet kazancı çok yüksek şirketin. Çok kıymetli. Cari oranı 2,13, kısa vadeli borcunu çok rahat ödüyor. Halka açıklığı %35 ile çok güzel bir durum. Pay geri alım süreci var şirketin. Bakın burada yeni pay alımı gerçekleşti. Bu durumda kıymetli Doğan Şirketler Grubu'nun bu durumu. Hemen şöyle bakalım. Sert düşüş 15 lira 28 kuruş. Şu anda 11 lira. Böyle istikrarlı büyüyen bir şirket için böyle bir düşüş kıymetli. Piyasa defter ortalaması 1,30'lardan 0,92'lerde. Rally için oldukça zaman var. EMA 377'si ise 9 lira 80 kuruşlar. Çok yakın seviye. Uzun vade için bu seviyelere yakın olmak arkadaşlar büyük uzun vade için fırsat oluşturmakta. Ne ralliler verdi. Doğan Şirketler Grubu'nun rallisi çok güçlü geldi. Bakın 2022 Mart 2 lira.
Bir ara 15 liraları görmüş. Büyük rally. Böyle büyük bir şirkette böyle büyük fiyat artışları çok kıymetli. Son şirketiyle videoyu bitireceğim. Çok da uzun oldu. Kusuruma bakmayın. Güzide şirket sayısı fazla olunca videoda uzadı. Tuborg bira fiyat bölü kazanç 7 yıl. Geçen sene göre %98 net karını arttırmış durumda. Halka açıklığı sadece %4. İşte çok da manipülasyona uygun pozisyonda oluyor. Ortada gezen lot sayısı o kadar az olunca patron veya işte bunu yönetenler çok rahat bir şekilde yukarı aşağı yapabilir. Uzun vadeli bakmak çok çok önemli. Ekran başı için tehlikeli. Bakın hemen böyle çok yüksek mum. Zaten brüt takas çok fazla geliyor. Böyle halka açıklık düşük olunca. Şu anda zaten pozitif rallisine bir şey kalmamış. Tekrar bulutun üstüne atmasına 75 lirası zaten üstü. Tekrar bulut üstü. Nasıl böyle güzel vermiş bir tane değil mi rally? Gayet güzel. Tekrar trendi için az kalmış durumda Tuborg'un. Bu şekilde videoyu tamamladım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz kanala güç katıyor. Ben de gayrete devam ediyorum. İlginize, alakanıza teşekkür ederim. Ayrıca katıl destekçilerine de teşekkür etmek isterim. Elimden geldiğince birçok içerik ile katkıda bulunmaya çalışıyorum onlara da. Bu hususta katıldan detaylı bilgi de edinebilirsiniz. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.